Bir varmış, bir yokmuş. Bir çiftlikte sevimli bir ördek ailesi yaşıyormuş. Anne ördek yumurtaların üstüne oturmuş, yeni yavruların yumurtadan çıkacağı zamanı bekliyormuş. Üç yumurta varmış çatlamayı bekleyen. Güneşli bir sabah nihayet yumurtalar çatlamış. Biraz sonra iki sevimli ördek yavrusu neşeyle yumurtalarından dışarı çıkmışlar. Fakat en büyük yumurta hala çatlamamış. Anne ördek endişelenmiş, bir terslik olduğunu düşünmüş. En sonunda üçüncü ve en büyük yumurta da çatlamış. Yumurtadan çıkan ördek şaşkın şaşkın etrafına bakmaya başlamış. Ama anne ördek ve diğer yavrular daha da şaşkınmış. Bu ördek kardeşlerine hiç benzemiyormuş. Diğerlerinden daha büyükmüş, gri ve beyaz tüyleri varmış. Diğer yavru ördekler ona gülmeye başlamış. "Sen ne çirkin bir ördeksin, bize hiç benzemiyorsun," diyerek onunla alay etmişler. Çirkin ördek yavrusu çok üzülmüş. Aradan zaman geçmiş, yavru ördekler büyümüş ama bizim çirkin ördek yavrusu daha da büyümüş ve tüylerinin rengi farklılaşmış. Zamanla çirkin ördek yavrusu daha farklı, daha üzgün bir ördek olmuş. Kardeşleri onunla oynamıyormuş. "Ben de sizinle oynayabilir miyim?" "Hayır, sen çok çirkinsin. Biz seninle oynamayız. Çirkin ördek yavrusu, çirkin ördek yavrusu." Gölden çıkmış ve çiftlikte yaşayan kuzunun yanına gitmiş. "Birlikte oynayalım mı?" "Hayır, seninle oynamak istemiyorum, me," demiş. Biraz ileride tavşan ile tavuğu görmüş ve yanlarına gitmiş. "Size katılabilir miyim?" "Hayır, katılamazsın. Biz senden daha güzeliz. Çirkin ördek yavrusu, çirkin ördek yavrusu," diyerek alay etmişler. Anne ördek gelmiş ve demiş ki, "Farklı göründüğü için onunla alay etmemelisiniz." Sonra çirkin ördek yavrusunu yanına çağırmış. "Farklı göründüğün için üzülmemelisin. Seni çok seviyorum," diyerek teselli etmeye çalışmış.
Ama çirkin ördek yavrusu onu hiç kimsenin istemediğini düşünüyormuş. Gece olmuş. Bütün hayvanlar çiftlikteki yuvalarına dönmüşler. Bizim çirkin ördek sabaha kadar hiç uyuyamamış. Ben neden bu kadar çirkinim? Neden diğer kardeşlerim gibi olmadım? Diyerek ağlıyormuş. O sabah erkenden çiftlikten ayrılmaya karar vermiş. Belki başka göllerde kendisine benzeyen ördekler bularak onlarla arkadaş olabileceğini düşünmüş ve çiftliği terk etmiş. Ormanda yürürken yolda gördüğü kaplumbağaya sormuş. Merhaba kaplumbağa, benim gibi tüyleri olan bir ördek gördün mü? Hayır, hiç böyle tüyleri olan bir ördek görmedim, demiş. Yola devam etmiş. Az ileride bir ceylan görmüş. Ceylana sormuş. Merhaba ceylan, benim gibi tüyleri olan bir ördek gördün mü? Hayır, hiç böyle tüyleri olan bir ördek görmedim, diyerek cevap vermiş. Yolda gördüğü tüm hayvanlar aynı cevabı vermiş. Hiç kimse böyle bir ördek görmemiş. Çirkin ördek yola devam etmiş. Karşısına bir göl çıkmış. Bu sefer yalnızmış. Etrafta kimseler yokmuş. Madem beni kimse istemiyor, o zaman ben de sonsuza kadar burada yaşarım, demiş kendi kendine. Aradan aylar geçmiş. Çirkin ördek yalnız olmasına rağmen mutluymuş. Bir gün gökyüzünde güneye göç eden beyaz, geniş kanatlı, uzun boyunlu, çok güzel kuşlar görmüş. Onlara hayranlıkla bakmış. Keşke ben de onlar gibi güzel olabilsem, demiş. Mevsimler değişmiş ve kış gelmiş. Çirkin ördek ilk kez gördüğü karı çok sevmiş. Her yer karlarla kaplanmış. Kar çok güzelmiş ama yiyecek bulmasını zorlaştırıyormuş. Yiyecek aramak için yürümeye başlamış. Çok üşümüş ve çok yorulmuş. Bu sırada bir çiftçi onu bulmuş. Çiftçi çirkin ördeğin haline çok üzülmüş. Merak etme, havalar ısınana kadar sana yiyecek vereceğim ve seninle ilgileneceğim, demiş. Ve onu alıp çiftliğine götürmüş.
Çiftçi söylediği gibi ona çok güzel bakmış. İlkbahar geldiğinde çiftçi onu göle bırakmaya karar vermiş. Çirkin ördek, "Çok teşekkür ederim," demiş çiftçiye. Çiftçi gülümsemiş ve çiftliğine geri dönmüş. Tek başına kalan çirkin ördek uzun bir aradan sonra ilk kez göldeki yansımasına bakmış ve ne kadar güzel göründüğüne inanamamış. Bu ben miyim gerçekten? Nasıl da değişmişim? Çok büyümüşüm. Gökyüzünde gördüğüm uçan kuşlar gibiyim. Eve dönüp herkese kendimi göstermeliyim, demiş ve yola koyulmuş. Gölde yüzerken bir kuğu sürüsüne rastlamış. Kuğulardan biri aşağı inerek çirkin ördeğin yanına gelmiş. Merhaba, sen de bizim gibi bir kuğusun. Biz yolculuk ediyoruz, bize katılmak ister misin? Demiş. Tabii ki, çok sevinirim ama önce çiftliğe uğramalı, anneme hoşça kal demeliyim. Diğer kuğu, tamam, biz seni bekliyoruz gölde, demiş. Çirkin ördek çiftliğe doğru yürümeye başlamış. Çiftliğe geldiği zaman çiftlikte yaşayan hayvanlar ve kardeşleri çirkin ördeği tanıyamamış. Bu çok güzel bir kuğu, burada ne arıyor diye düşünmüşler. Biraz sonra annesi gelmiş ve onu hemen tanımış. Sen benim çirkin ördeğimsin. Nasıl da güzel bir kuş olmuşsun. Ama bu nasıl oldu? Demek ki yumurtalar karışmış. O yüzden kardeşlerinden farklı görünüyormuşsun. Ama ben zaten seni her zaman çok seviyorum, demiş. Çirkin ördek annesine sarılmış, başından geçenleri anlatmış ve en sonunda demiş ki, ben bana benzeyen kuğular ile tanıştım. Onlarla yolculuk etmek istiyorum. Annesi çirkin ördeğin daha mutlu olduğunu görünce, evet, onlarla yolculuk etmelisin. Beni ziyaret etmeyi unutma, diyerek ona izin vermiş. Çirkin ördek ile alay eden kardeşleri ve çiftlik hayvanları yaptıklarından çok utanmışlar. Çirkin ördek kendisini bekleyen kuğulara katılmak için göle dönmüş. Kuğularla beraber yüzerken gölün kenarına küçük bir kız gelmiş. Parmağıyla bizim çirkin ördeği göstererek, "Bu gördüğüm en güzel, en muhteşem kuş," demiş. Çirkin ördek çok sevinmiş ve kuğularla birlikte güzel bir kuğu olarak mutlu yaşamış. Bu masal da burada bitmiş. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın.